Evet, şu anda Kel'den giderken yaylaya giriş yapıyorum. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Hafif rüzgar çıktı. Hava serinledi. Karşı taraf Mikeliz. Bulutlar. Biz yine yaylamıza gidelim. Burada bir yapı yıkılmış durumda. Evet, burası da şu yıkılmak üzere olan yapıda Fikri Tekin'in yapısı. Buradan şeye bakıyoruz. Tuthanede gaz var galiba, yağ mı gaz mı, tepurlar içeride. Evet, buraya çıktıkları zaman Pişnar'dan kapılarına geldiğimiz zaman Havenga bize her zaman şeker verirdi. Sağ olsun, var olsun. Evet. İşte onun yapısı öyle. Burası da Bekir Kapraşlan yapı. Şurası Kitayların yapı. Burası İbrahim amcanın yapısı. Burası da İsmail Tekin amcanın yapısı. Bunu yaptırdı ama buraya hiç kalmadı. Hakkı amcanın yapısı burası. Burası bizim kork. Burası da yıkılmak üzere. Artık gidiyor. Yavaş yavaş bizim tarafa geçiyoruz. Evet, Ahalamta'nın düzü yukarıya çıkacağız birazdan.
Evet. Buralar göründüğü gibi. Kapıyı kırmışlar mı ya? Yok. Evet. Mehmet'le yapı da açılmış. Çeşme de burada artık. Burası da Karadumanların. İşte yine papatyalar. O yukarıya doğru döndüğümüzde yine aynı manzara. Ne güzel manzara var, evet. Ahalamta'nın düzü burası da. Burada ateş yakardık. Şu anda sarı çiçek var. Ne güzel çiçek var ya. Anası. Taş uçuyor.
Ha? Ne diye?
Taş uçuyor sanki, dur bakayım. Evet. Biraz da resim çekelim.